Merhaba arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm, iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Ben gördüğünüz gibi Özlem'in mutfağındayım şimdi. Bugün biraz dolaştım geldim. Dün burada bayağı bir geç gittik. Saat on bir gibi ne değil mi? Eşimle.
Evet, ben çekiyorum arkadaşlar. Merhabalar. Serpil bir pazarı turladı öğleye doğru.
Bir ihtiyaçlarım vardı biraz.
Ondan sonra da Özlem'e yardım edeyim diye bu yana geldi ama akşam oldu şimdi. Akşama yakın oldu.
Biraz geç geldim bugün, geciktim. Ha, pazara gitmeye de şeyim yoktu ya, biraz ihtiyacım vardı arkadaşlar, gittim. Geri gelince de duramadım evde. Dedim Özlem'e çık yardım edeyim. Öyle de, e, saat bir buçuk iki gibi buraya geldim.
Burada uğraşırken de videom yok dedi. Bir video hazırlayalım dedi de. Şöyle.
Burada da bayağı bir işler daha toplasak da yani tam toparlanmadı işte gördüğünüz gibi. Bir burada doluymuş bulaşığına, yıkadık oraya. Ben duruladım, o Özlem yıkadı. Şimdi bir şöyle kafasını alalım. Mutfağın altını ben bir şöyle bir geçeyim de. Bir tur.
Ben de televizyon ayarlayayım diye geldim. Onu da ayarlayamadım. Kablolarda bir sorun var herhalde. Elektrikçisini aradı. Kendisi gelecekmiş.
Ya bu taşınma işi zor arkadaşlar ya. Biz de taşındık işte.
İbo nerede?
Ya dışa çıktı.
İbo? Hiç diyen yok lan.
Yardım, yardımsız olmuyor.
Hiç diyen yok hiç.
Kim var da iyi diyecek bacım?
Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz.
Şuna bak, ayağına giy kız,
Öz, Özlem'in haline bak
Bana
ayağını giy.
Özlem'in.
bakın hele abim Edirne faresi gibi oldum.
<laughs> Kız bir ayağına çorap giy, bir terlik giy.
Daha, daha iyi taşınamadık da İbo'yu arıyorum bulamadım.
O
Bana telliye giy diyorum, ben üşüyorum dedim, kendin çıkarmışsın.
Patates alacaktım, domates al geldi.
Getirir o dışarı çıktı herhalde o.
illaki hastalayıp yere yıkılana kadar siz böyle devam ediyorsunuz.
Dur terlik bulayım ayağıma.
Yıkılın, yıkılınca kurtuluyorsunuz demek ki.
Furkan da hastalamış arkadaşlar. Dün burada bayağı bir çalıştı çocuk. Üşüttü mü ne yaptı, o zaman yere bastı.
Ya niye dikkat etmiyorsunuz? Tamam da bu bir hani tesadüf değil. Niye dikkat etmiyorsunuz?
Gece karnım ağrıyor diye işitti. Anne benim karnım ağrıyor diye. Herhalde biraz üşüttü o.
Üşütmüş olabilir.
Şöyle bir kafasını alalım. Dolaplarını akşam iyileştirdim biraz arkadaşlar da benimkini bu pek beğenmez. Ben gidince tekrardan bozar, ben biliyorum. Biraz şöyle şunu indireyim.
Değiştirmiş mi?
Gördüğünüz gibi değiştirmemiş. Ben iyileştirdiydim.
İyi. Daha, daha ne istiyor ya? Güzel işte.
Bardaklarını da şimdi yıkadık da çay bardakları yetişememiş. Ben çektim. Oraya dizdim, duruyor. Gördüğünüz gibi size şöyle şöyle göstereyim.
Kötü olsa belki değiştirir de.
Ben dün biraz yine de yaşlı kadın sayılırım. Bu kadar dizdim. O kendisi hep değiştirir.
Ne?
Ben bir ortadan sildim.
Özlem genç mi?
Çekim yapmadım dışarıda da bir bulaşık, bulaşık dediğimize bakmayın. Oradan gelen yıkamış kaplar hep tozlanmışlar.
Yıkanmış kaplar temiz aslında da tozlanmıştır diye.
Balkonda ikimiz bir görseydiniz benim hiçbir yer kalmadan ısladı. Onun da öyle. Şuralarda göstereyim. Şöyle yerleştirdim biraz arkadaşlar. Şöyle çek.
İyi ya, daha ne istiyor işte. Güzel olmuş.
Ben bu kadar yaptım. Onu yarın o kendi bayağı bir şey der, uğraşır tekrardan.
Geleyim mi?
Gel. Ben iyileştirdiğim şeyleri gösteriyorum. Beğenmez benimkini. Yarın hep değiştirir diyor.
Daha bulaşık bulup geliyorum.
Şöyle. Bir şey serdim altına ne?
<laughs> Hmm.
Bunları beğenmez arkadaşlar işte geldi. Yarın o tek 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 yeri değiştir.
Beğenirim, beğenirim. Daha bulaşık toplayıp geliyorum bak hele.
Ya herkesin kendine göre bir zevki vardır.
Abla tencere çıkar o zaman makarna suyunu koyar duralım.
Al koy, ben şurayı siliyorum. Öyle gösterdim, şöyle yaptım diye. Özlem yarına bir rahatladı mı daha rahat değil.
Daha rahat değilim. Baksana belli değil mi? Rahat olmadı.
Yo yo bayağı bir toplama var düne göre arkadaşlar. Bayağı bir toparlanma var.
Ya kendini içeriye attığınızda bundan sonra da yavaş yavaş artık eksiklerini tamamlarsın.
Şöyle bir şeylerini alalım.
Daha buzdolabımız silinecek.
O, o olur gayrı o kadar olunca. İç şeylerini yıkadık. İşiyle geç, geçen
Yarın da uğraştı mı pek bir şeyimiz kalmaz herhalde.
bayağı bir toplandı.
Toplandı.
He, yarın da şey ettik mi?
Duramadım yine. Sen, sen gelir miydin ki ben böyle olsam?
Ama sıcak suyu bulamadım. Gelirim tabii.
Duramazdım.
Vallahi gelirim de sıcak suyu gelmiyor. Niye gelmiyor?
Açmadın mı? Şu an çevir. Ha? O gelir şimdi. Ben yine de işte büyük olduğumdan ne duramıyorum.
Sen atlasın yine de nazır olsa büyüklük büyüklük sende kalsın Serpil.
Sen aklasın. Büyükler akla olur. Yani.
<laughs>
Şöyle bir şeyini aldım. Daha tam temizlik değil arkadaşlar da şu çamur gibi ayağımızdan şiştik. Sonra da çıkaralım ayakları.
Halıyı serelim.
Tekrardan silelim. Bir daha sileceğim ben. Öyle bir şeyini alayım da.
Şey, abla orada kuva. Madem sildim bir de halıyı da uzatıverelim olmaz mı?
Burada biraz uğraştık. Gidelim dedik, salmadılar da bir apar topar bir şeyler hazırlıyorlar herhalde.
Niye vallahi yıkadım geldim bir şey. Makarna yapacak arkadaşlar.
Makarna yapacaklar ya.
Benim eşimin yemeği yani. Bugün.
Ben çok severim makarnayı aslında.
Salata yapacak, makarna yapacak.
He, ben çok severim ya.
Yoğurtlu makarna mı?
Yoğurt makarna yapacak.
Ben gideceğim arkadaşlar eve.
O, o zaman ben ben kalayım o zaman.
Beni göndermediler. Sen yoğurt makarnayı gördükten sonra tamam.
Makarna var mı?
Şu ışıklıyı da bir göster. Özlem Hanım'la bayağı ben altlarını parkelenmeyi sildim. Sen de biraz ona.
Ama ona hep şey.
Televizyonu ayarlayacaktık da kablonun içinde bir şey varmış.
İçeriye girmiyor ki. Yo yo ayarlamak için dedim.
Ee, bir sorun varmış herhalde, elektrikçisini aradı da.
Onu bir daha sileyim, bir de silelim halıyı.
Sileceğim ben bu.
Bir bağlantılarında mı ne, merkezi bir bağlantı sistemiymiş, onu çözemedik.
Boya sererim ya kayar ne bu?
Halıyı da kaydırmaz o.
Böylece yarım kaldı o da. Yarın adam gelecekmiş.
Ben bunu yıkayayım geleyim. Bir diğer sileyim halısını seriverse hiç durmadan ayağına giden gelir ya. Böyle bir çıkamam. Yıkadım geldim.
Büyük borcamla yapalım abla.
Uğraştık işte burada.
Hı.
Büyük borcamla yapalım. Çünkü hepimiz acı, Hüseyin de sever.
Ee. Tablo serili değil değil mi? Böyle şöyle getir. Nasıl yanıyor burası?
Daha herhalde tam hazırlanmadı, tam çekmedi.
Serilecek. Sildim de.
Hmm, halısını sermemiş.
Daha biraz gardırobunun malzemeleri var burada. Onda gardırop yeni ayarlandığı için. Onlar da sonra yerleşecek.
Hmm, eks- eksikleri vardı, vidalanacak yerleri falan.
Biraz yerleşti.
Orada uğraştık.
Buraya da işte halısı atılacak.
İyi olmuş ya, iyi yaptı.
Güle güle otursun.
Şey abla o şey, şey nerede elin geldi, ben bir daha şimdi bak ben tellinden geldim batırdım.
Güle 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 otur.
Telime getir.
İyi olmuş.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi nereye batırdın? Şuraya mı? Ben orayı bir daha sileceğim.
Yıkadın mı da?
Dur yıkayayım geleyim.
Enişte şöyle şey, şöyle çek de boş gitsin. İboş.
Ne?
İboş çıkacak çıkamıyor.
Ha, çekil.
İzleyicilerimiz İboş çıkmak istemiyor. Ne benimkine ne şeyinkine çekiniyor, utanıyor.
Ben, ben videoda
O sakınca da görünmüş
He.
görünmek istemiyorum diyorlar.
bizimki. Aa ne diyor? İbo'nun yüzünü gördük diyorlar. Eee enişte saklanıyor.
Arada bir çaktırmadan çekiyor ama.
Kapının arkasında duruyor.
Çaktırmadan görünmüş.
<laughs> Çıkamıyor orada.
İbo da yakışıklı diyor, gördük diyorlar.
Sineklere bak, sinekler oğul yapmış bura. Gari iyileştikten sonra Hüseyin almışmış, sinek ilacı bayındırıyor, hiç ölmüyorlar.
Sen benden çok yaşayacaksın.
<laughs>
Benim eniştem sineklere kıyamamış arkadaşlar. Bayındıran almış, kiraya yıkıyor.
Bayındırıyor, yine yıkıyorlar.
O bayındı mı süpürüp makineyle süpüreceksin işte.
Sen de öyle ettin de ben de dedim ki bunlar bayınıyor geri kalkıyor diye aynen öyle yapmış.
Ben ayağımı çıkarma, şuraya şey diyeyim Serpil.
Ya işte sen öldür, sen öldürme. Bayındığı zaman süpürgenden çek, elektrik süpürgene at.
Süpürme. Şurayı da ben yakamıyorum. Değiştirmiş baksana.
Ya sistem tamamen değişmiş.
Yo yo ovalar duruyor da. Şey, şunları değiştirmiş.
Salçalar, soslar, salçalar.
Ya biz öylesine şeyin içinden aldıydık, pisliğin içinden arkadaşlar. Hani öylesine koyduyduk.
Neyse canı nasıl isterse öyle koysun ya.
He canı nasıl isterse öyle yapsın.
Ee, iyi.
Ben şurayı bir tur daha ayağımı çıkarıp sileceğim. Batmasın. Hani altını yaktın mı Özlem onu?
Çakmak yok.
Tamam mı yok?
He, çakmak çoktan nerede hiç bilmiyorum.
Çakmak Hüseyin de herhalde, o da çarşıya göndermişler.
Şimdi gelir. Ben şöyle...
Şimdi gelir o.
Bana sabah gel dediydi arkadaşlar. Ben kaçtım gittim Özlem görmeden. Benim de ihtiyaçlarım vardı dedim. İşte ihtiyaçlarımı alayım. Yakın ara geri giderim dedim. Yorgunluğuna geri buraya geldim. Fazla yardım edemesem de yine yanında iki kımıldayım.
Baban Serpil bana doğru bu yana gelecek diyordu.
Babam da beni bekliyormuş orada, gidemedi.
Gelecek mi dedi bana. Ben de tam bilmiyorum dedim. Herhalde Özlem'e gidebilir dedim.
Anneme dedim de pazarda gördüm gezdik de bize gitme, ben dedim bugün gidemem. Özlem'e gideyim.
Özlem'in yarım işleri var değil mi? O yüzden.
Sonra gidelim gayrı rahatlayınca. Şöyle iyice sileyim de Özlem buranın ne sereceksen halısını şey.
Halı mı serecek oraya?
Hmm. Çünkü ayağına girilip duruyor, girilmesin.
Şu koridora da serecek herhalde. Ondan sonra
Koridoru da silinip serilecek.
her şey pırıl pırıl.
Bayağı halı dedi. Burada ne varsa. Bu fayans biraz değişik ya. Şey, cilalı değil bu herhalde kaymayan fayanstan gibi geliyor bana.
Çok cilalı değil değil mi?
Kaymıyor.
Tırtıklı gibi şurada iyi.
Bu?
Bizimkiler ayna gibi gidiyor.
Kokusu var hani.
Bu iyi.
Şeyde var ya, şurada işlikte var ya.
Şöyle şey diyeyim de ayaklarının izi gitsin.
İşlikte var şurada.
Bir yandan da şeyleri çıkarayım.
Sersin madem böyle temizlenince de sersin de seriyorsa.
Özlem buraya hangi halıya seriyor?
Burası şey serecek. Mor var ya.
Getir buraya şimdi yine ayağımızdan girerik.
Dur şuraya doğru geleyim de.
Ha?
Geleyim de şuraya kadar. Ucucuk kaldı.
Halımızı at da ayağımızı çıkaralım. İki gündür senden.
Bir boş morlu halıyı şuradan bir de ben sereyim oğlum.
İki gündür senden misafirik biz.
Oğul. Misafir mi? Nasıl misafirlik yapıyor maşallah, hep temizlik yapıyor.
Of. Gerçekten arkadaşlar ben ev taşımadım da ben bir sakat ya. Dün iki uğraştık ya dışarıda ne? Bir.
Toz yok mu? Bak hele tozu diyor ne diyorlar de toz ne yok.
Toz yok.
Sereyim ben bunu.
İçeride şeyle uğraştık. Gardırobuyla ne uğraştık da onlardan kalan parçalar onlar.
He, toz ne yok. Abla tersine baktın mı?
Baktım.
Bir boş iğneyi bir de götüreyim oğlum.
Şöyle çevireyim. Aşağıya çekeyim az.
Daha şey götürüyorum, yemek pişirecek, salata edecek. Domatesine soğan.
İyi hazırla bağım da Özlem. Ben makarnayı çok severim.
Ben de çok ben.
Ben eve gidelim dedim. Yarın yine nasip olursa yine gelirdik.
Şey.
Oraya bir şey mi döktün?
Abla. He.
Dökmüşsün. Çek. Ne? Ne diyor?
Aklıydı şuraya gelmiş diyeceğim.
Bu
Oraya şey ne seren ya?
şuraya ayrı bir parça mı serilecek?
Az daha indirelim mi?
Boş mu duracak?
Açık kalsın orada azıcık. Dip dönmeyin. Az indirelim mi?
Serpil, şurası boş mu duracak?
Oraya da bir şey atar ya.
Paspas gibi bir şey atar he.
Çekil azıcık. Şuraya Özlem. Şu siyahın dengine getir.
Şura mı?
Hmm.
Şura niye öyle ya?
Orası şeymiş. Dürmüşler ya halıyı.
Öyle alışmış.
O yakışır. Ayağımızdan girip duruyor da. Şuraya da bir paspas gibi bir şey değil mi atar?
Hmm, bir paspas da buraya atar. Özlem onu geriye doğru kıvra, kıvrat şöyle dönder.
Şöyle gidelim oraya. Dışarı tarafa kıvratır gibi yap hele.
Nasıl?
O düzelir.
Öyle tekrar yap onu.
Şuraya.
He, öyle gidelim düzelir o.
Ters taraftan rulo yap.
Şöyle şunu da. Gayrı buraya ayaklarıyla kimseyi sokma.
Şey vardı bir metrelik yolluk bir boş olan.
Yolluk var mı şuraya? Onu da atıver.
Hı?
Şuraya bir yolluk ne varsa atıver.
Halı plastik olan yolluk var da.
Ben bunu bir daha yıkayayım geleyim. Şuraya kadar süpürdüm ki ayağımı çıkarayım gideyim. Ben bunu yıkayayım geleyim arkadaşlar. Bu battı azıcık.
Haydi bakalım arkadaş.
Ben de şey diyeyim. Şuraya çektireyim.
İnşaatın şeysi çıkan ya.
Özlem ben senin şeyini sevmedim.
Ne?
Dikkat et ona.
Al şunu ayağına.
Ayağıma giymeyeceğim, silip geleceğim süpürdüyse.
Tamam sil.
Telliyle.
Kız ama bak daha çok arka arka geleceğim ya.
Ne yok? Şey mi kayıyor orada?
Yo yo o çamur eder, ben ayağımla yaparım, git.
Şu arka arka geleceğim. Anlamıyorum ki sen giydikçe arka arka geleceğim diyor.
Arkalı. Sen onu basıp gideceğim, izleyecek diye.
Sen, sen bildiğin gibi yap o zaman Serpil.
Buradan şöyle sileyim geleyim. Hı?
Sen bildiğin gibi yap o zaman.
Ben bildiğim gibi yapıyorum zaten. Ama ayaklar yanmaya olunca da koridoru sersen mi?
Ondan sonra silerim.
Hı?
Sonra.
Silince ser bacım, ayaklarıyla giriyorlar ama.
Sonra silerim onu da.
Ha tamam. O zaman sileyim kurusun.
Ee, silerim de kurusun.
Kimler o gelenler kimler?
Ayağınızı dışarı çıkarın gelin. Esila. Bak bak burada.
Ayakla gelmeyin.
Furkan şu yanına gel, o yanına atalım ayağını. Şöyle bas ayaklarının ucuna geç.
Yoğurt mu aldın Esra?
Yok serersen şey çek.
Biraz sonra serecek kurusun da.
Biraz sonra çekeceğim.
Ben siliyorum.
Sonra sereceğim demişim. Sereceğim makarnayı sileceğim.
Esra ayağını çıkarttın mı?
Dur dur bir gelme.
Yemeği mi?
Şu süpürgeyi ben bir alsam buradan.
Epey toplamışlar ya.
İyi haydi.
Şunu şuraya alayım ben bir.
Vaktimiz olmadı ama. Vaktimiz olmadığından o.
Ulan onun böyle bir kavrağı da bize indir ona.
Şöyle. Sildim.
Neyse.
Bayağı bir şey kaldı arkadaşlar. Neyse sizi de yormayalım.
Tamam, daha fazla yormayalım izleyenlerimizi.
Herkese tekrardan iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.
Hoşça kalın dostlar.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Ne diyor?